iki bin yirmi iki yazında Napoli'den bedelsiz şekilde Galatasaray'a geçiş yapan Dries Mertens, üst üste elde edilen başarılarda önemli bir rol oynamıştı. Belçikalı efsane, sadece saha içindeki performansıyla değil, saha dışında yaptıklarıyla da taraftarların sevgisini kazanmıştı. Kapımız ona açık. iki bin yirmi beş yazında mukavelesi sona erdi ve aktif futbol yaşantısını da noktaladı. Ancak Mertens tekrar İstanbul'a gelebilir. Tribünlerin sevgilisi haline gelen Belçikalı yıldızın önümüzdeki sezon teknik heyetin içinde olması planlanıyor. Daha önce de kulüpten, kapımız ona her zaman açık şeklinde açıklamalar gelmişti. Doğal olarak Ciro, Mertens'le birlikte doğal olarak eşi ve oğlu Ciro da İstanbul'a dönüş yapmış olacak. Ciro, maç sonraları çektirdiği üçlülerle tribünlerin neşe kaynağıydı. Mertens şu anda ailesiyle birlikte hayatın tadını çıkarıyor. Önünde hala zaman var. iki bin yirmi altı yazında ise büyük ihtimalle Türkiye'de olacak.